Evet arkadaşlar, Hilux'ımızı teslim aldık. GR Sport 2'mizi bildiğiniz üzere bir bayram arifesi girdi işin içerisine. Arabayı hemen kaplatmıştım zaten, PPF kaplamasını yaptırdık arkadaşlar. Arabanın zaten detaylı videosunu, yani neler yaptığımız, neler yapacağımız videosu ikinci bir video olarak olacak. Şimdi ben bilgilendirme amaçlı bir videoyu çekmek istiyorum. Çünkü çok fazla bana şunu soran var. İşte Cihan, Hilux GR geldi. GR'la Raptor'ı bir kıyaslar mısın? GR'la Amarok kıyaslar mısın? Hepsini size bu videoda tek tek anlatacağım arkadaşlar. Aklınıza yani bana gelen çok samimi abilerimin sorduğu soruları, her şeyi bu videoda herkese açıklayayım ki rahat rahat herkesin arkadaşlar düşüncesi tam olarak oturmuş olsun. Şöyle söyleyeyim sizlere, inanılmaz yakışıklı arkadaşlar. Yani arabaya hiçbir şey yapmadan inanılmaz bir görünüm var. Gerçi şöyle bir gerçek de var. Hilux her zaman yakışıklıydı arkadaşlar diğer arabalara nazaran. Ama hatların birazcık daha sivrileşmesi, ön tampon değişikliği, dodiklerin muhteşem uyumu çok ama çok güzel olmuş. Şimdi GR Sport'la yani GR facelift'li bir araba yan yana geldiği zaman farkı net olarak anlayabiliyorsunuz. Biz bunu nerede bir öz eleştiri yapmıştık kendimize? Raptor'ları facelift yaparken. Şimdi Raptor evet facelift olunca çok güzel, yakışıklı geliyordu bize. Ta ki orijinal Raptor görene kadar. Dubai'den ve Polonya'dan işte gelen Raptor'lardan sonra dedik ki arkadaş alakası yok. Görüntü hiç birbirine benzemiyor. Olmadı. Orijinaliyle yan yana geldiği zaman arkadaşlar ciddi olarak bir malzeme farkından, yani aerodinamik yapıdan kaynaklı farkları net olarak görebiliyorsunuz. Bizim arabamız siyah bir GR arkadaşlar. Güzel olacak bu araba. GR'larda şimdi size dıştan anlatayım ne farklılıklar var. Ön tampon, ön panjurda arkadaşlar bildiğiniz üzere bir değişim var. Artık sensörlerimizin her şeyi üst tarafa gelmiş. Bölgesel kameramız var bu arabada. Ama Japon otomobili anlatacağım için bazı şeyleri mesela kötüleyeceğim ama genetik olarak Japonların zaten çoğunda arkadaşlar teknolojiye dair, yani teknolojinin mesela böyle ütopik kalitede olmasını beklemiyoruz zaten ama çok şaşırtan şeyler de var beni, onları da anlatacağım size. Arabanın arkadaşlar dodiklerini anlattıktan sonra arabanın altında Bridgestone'un lastikleri var arkadaşlar. Ebat'ı yanlış söylememek adına tekrar bakıyorum. 265 65 17 AT desen bir lastik var ama yani lastik çok kötü. Yani bu arabaya, bu setup'lı hazırlanmış bir arabaya neden bu lastik? Yani bu mesela ilk öz eleştirim arkadaşlar. Bence bu olmamış. Jantlar çok güzel, böyle dışında bir bedlock tasarımı varmış gibi bir hava katıyor size ama bedlock'lı bir jant değil arkadaşlar. 6x139 zaten bu arabalar arkadaşlar. Bijon aralığını soran büyük ihtimalle olacaktır. Onu da size söyleyeyim. Yan tarafta eski bir önceki, yani daha sonra facelift görmeyen Invisible'lardaki bir yan basamağımız var. Dikiz aynalarımız aynı, kapı kollarımız aynı. Arka çamurlukta cüzi miktarda daha bir şişkinlik var Dodik'ten haricinde. Aynı zamanda Yahya arkasına gel, beraber bakalım. Arka tarafta da arka tamponda bir plastik tasarım değişikliği var.
Şöyle bir hat göreceksin burada. O da aynı şekilde arka tamponda şöyle bir eklenti gelmiş. Bir farklı görüntüm var. Yine arka tarafta bir GR Sport logomuz var. Bu arabanın üzerinde bir roll barla beraber tente geliyor arkadaşlar. İçerisinde kasa havuzu dediğimiz bedliner yok. Yani tente çok kötü. İnanılmaz derecede sallanıyordu. Ben çok takıldım ona zaten yolda kullanırken. Zaten biz sürgülü kapaklı van değiştireceğimiz için kaplama için de söktürmüştük bunu. İçerisini şöyle görebilirim. Arka kasa ölçüleri arkadaşlar Hilux Invisible'la birebir her şey aynı. Tekrar söylüyorum, bu bir facelift olduğundan kaynaklı köklü değişiklikler beklemiyorduk zaten bu arabada. Bu arabanın yeni kasası arkadaşlar Kasım ayında Tayland'da çıkacak. Büyük ihtimal 2027'nin böyle ikinci çeyreğinde falan artık Avrupa'ya dağıtılımı başlar. Arabanın alt tarafına gelecek olursak Yahya, alt tarafta KYB'nin süspansiyonları var. KYB nedir? Japon markası arkadaşlar. Güzel bir süspansiyon firması ama Wildtrak X'lerde gördüğümüz aynı hata burada da var arkadaşlar. Yani bence senkronizasyonu çok fazla güzel değil. Arka tarafta mesela multilinkler var. Birbirini birleştirici aparatlar var. Bunlar Hilux'a eklenmiş özellikler ama bana hala sert geliyor. O yüzden ben alt tarafta yürüyeni komple değiştireceğim zaten. Yani çünkü biraz da böyle show car olarak hazırlayacağımı düşündüğümden kaynaklı. Alt tarafı komple değiştireceğim. KYB'nin süspansiyonundan sonra ben mesela isterdim bu arabada bir üst salıncak da olsun ama üst salıncak yok. Çünkü neden? Raptor'la kıyaslayacağım bu arabayı. Sonuçta bu da Ranger'ın, yani Ranger Raptor nasılsa bu da Hilux GR. Yani birbirine denk olarak gördüğüm benim arabalar. Üst salıncak yok mesela, bu benim için bir sorun. Ön tarafta bir yay var, evet. Yine KYB'nin süspansiyonuyla beraber KYB'nin bir yayı var arkadaşlar. Alt tarafta bir karter koruması var ama karter koruması çok ince bir sacdan yapılmış. O da bir yani dezavantaj olarak olabilir. Arabada 2.8 motor var arkadaşlar. 2.8 motorda 204 beygir veriyor bu araba. Yani yeni Land Cruiser Prado'lardaki aynı motor seçeneği mevcut bu arabada. Yalnız şanzıman eski Hilux'ın birazcık upgrade edilmiş hali. Nasıl upgrade edilmiş hali? Arabanın içerisine geçtiğim zaman zaten onu anlatacağım sizlere. Direksiyonda kulakçıklar var arkadaşlar. Pedal shift'ler var. Diğeri sadece biliyorsunuz manuele çekme vardı. Bunda bir ufak şanzıman upgrade'i var. Bunları da beraber zaten göreceğiz. Şimdi gene beraber sürüşe geçelim. Sürüşte neler oluyormuş ona bakalım. Evet arkadaşlar, Hilux GR'ın içerisindeyiz. Sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Sürüşte hissettirdiklerinden bahsedeceğim sizlere. Sonrasında dediğim gibi o konuşacağımız farklar nelerdir? Raptor arasındaki, Amarok'la kıyaslamasındaki farkları hep beraber konuşacağız şimdi. Öncelikle şöyle demek gerekiyorsa Hilux'ın beni benden alan ikinci özelliği arkadaşlar, dış görünüşten sonra, yani şu kafa görünüşünden sonra en güzel bence detayı keskin bir torpidosu var arkadaşlar. Yani torpido kısa ve hızlı bitiyor. Bu da size ne kazandırıyor arkadaşlar? Araba içerisinde inanılmaz bir ferahlık sağlıyor. Aslında baktığınız zaman içerisi çok böyle büyük bir araba değil. Ama ön torpidonun keskin şekilde aşağı inişi açıkçası çok böyle rahat şekilde her tarafa kontrol edebiliyorsunuz, adapte edebiliyorsunuz ve kamyonet hissiyatını Daha da böyle güzel bir şeye çeviriyor arkadaşlar. Çünkü Amarok'larda şimdi Amarok'ta daha doğrusu söyleyeyim, Ranger daha iyi de Amarok birazcık daha böyle otomobil tabanlı gibi yapıldığından kaynaklı iç tarafı beni birazcık rahatsız hissettiriyor kullanım sırasında. Hilux'da orta tarafta arkadaşlar torpidonun bu güzel tasarımı herkesi mutlu ediyordur. Neler değişti arkadaşlar, onlardan yine konuşalım. Direksiyonumuz artık kulakçıklı, yani pedal shift'li olan bir direksiyonumuz var arkadaşlar. Üzerinde bir GR logosu var. Yalnız direksiyon değişmesiyle beraber Hilux GR'larda ne gitmiş arkadaşlar? Direksiyon ısıtma gitmiş. Invisible'larda direksiyon ısıtma vardı. Hemen şu Yahya bunların detayını gösterir size. Şurada bir düğme vardı diye hatırlıyorum. Hemen klima butonunun altında orada direksiyon ısıtmasını devreye sokuyordunuz. Burada artık bir direksiyon ısıtması yok. Direksiyon spor direksiyon olduğu için spor direksiyonda Raptor'dan hatırlayacağız arkadaşlar bunu da. Ne hissiyatı vardı? Cüzi miktarı daha standarta göre daha sert hissiyat var arkadaşlar. Hem sportif hissiyatından kaynaklı hem de kardeşim bak ben arazi arabasıyım. Çok fazla beni direksiyonla oynama. Yani direksiyonla çok oynayacağımız şeyler değil bunlar diye bir ufak subliminal de mesaj var burada açıkçası, öyle söyleyeyim sizlere. Direksiyon simidi falan gerçekten böyle ele oturur tarzda çok güzel arkadaşlar. Sonrasında farklılık olarak neler var? Koltuklar var. GR logolu koltuklar. Yani ben GR logolu koltukları gördükten sonra arkadaşlar dedim ki ulan acaba böyle gerçekten güzel bir koltuk var mı? Açıkçası wow bir koltuk değil. Tabii ki kadifemsi böyle tasarımı, derili yani suni deriyle oluşumu, kırmızı çizgileri, GR yazısı kozmetiği güzelleştirmiş ama muhteşem rahat bir koltuk değil. Yani Raptor'ın koltuğu açıkçası yani neydi be, öyle söyleyeyim ben size. Onunla kıyasladığım zaman geride kalır açıkçası. Hilux'da aynı zamanda emniyet kemerleri arkadaşlar şu gördüğünüz şekilde artık GR Sport'larda kırmızı geliyor. Tavan yine siyah arkadaşlar. Yan taraftaki plastik malzemeler birazcık açıkçası sert malzeme. Sert plastik kullanılmış buralarda. Çizgisel olarak şuralarda böyle bir karbon petek tarzı bir görüntü var. Burada Panamericanalarınkine çok fazla benziyor. Onu net olarak söyleyebilirim. Saklama gözü çok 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 var arkadaşlar. O konuda yine yani avantajlı bir araba. İki tane bardaklığımız burada. Bir tane cüzdan altı, yani cüzdan telefon tarzı koyabileceğimiz şey şurada. Anahtar tarzları şeyleri koyabileceğimiz yine yer burası. İki tane burada benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi var. Bardaklıklar. Yan taraftan açılır bardaklıklar var. Bence arazi arabasının olmazsa olmazı arkadaşlar bunlar. Bir de ne? Tabii ki şuradaki direkteki tutamaç. Yani bu mesela tutamaç varsa arkadaşlar nedir? Ben kardeşim arazi kabiliyetim var, beni buradan tut. Çoğu pick-up'ta artık bu yok maalesef. Raptor'da ne güzel burada bir tutamacımız vardı arkadaşlar. Sonrasında hissiyata gelecek olursak arkadaşlar şanzıman açıkçası bence kör.
Ne bekleyebiliriz ki? Yani çok böyle muhteşem atıp kaçıp uçmayacak. 204 beygir bir önceki kasaya göre tabii ki çok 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 iyi gidiyor. Yani bir önceki kasa diye böyle yanlış telaffuz ettiğim arkadaşlar facelift'ten önceki kasa, yani Invisible veya High Cruiser'lar için söyleyeyim. Şanzıman aynı. Sadece dediğim gibi ufak bir upgrade var. Ben ufak bir upgrade dediklerinde şeyi çok fazla böyle düşündüm. Şimdi Raptor'larda da 10 ileri şanzıman vardı. Yeni Wildtrak'lerde, yeni Raptor'larda arkadaşlar biliyorsunuz bir upgrade edilmiş o şanzımanın hali var. Raptor'larda, yani T8 Raptor'larda ne sorun vardı? Şanzıman evet güzel bir şanzıman ama vuruntulu bir şanzımandı. Yani çalışma prensibiyle beraber vuruntusu biraz fazla geliyordu. O yüzden mesela birazcık rahatsız hissettiriyordu bana, acaba arabada bir problem mi var? Ne oluyor diye. Ama bu şeyde yeni modelde bu düzeltilmişti. Şimdi benim de düşüncem şuydu. Bir önceki kasadaki şanzımandakini yenileştirdiğimiz zaman geçişler daha da hızlanır açıkçası. Geçişler arkadaşlar hala eskisi gibi. Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi geçti. Yani böyle bir fark var arada. Net olarak söyleyeyim. Şu anda mesela kulakçıklarla kullanıyorum. Bastım. Şimdi geçti. Yani devir bantıyla tabii ki birazcık alakalı olabilir. Ama yani şu var. Bence biraz altlar ölü kalmış. Şu an tabii arabayı Eco modda kullanıyorum. Power modda aldığımız zaman ne kadar değişecek onu görelim. 3 4, yani sesten duyuyorsunuzdur. 5 attım. 5 geçti mi lan? Yahya. Yani orada bir şey yaşandı. <laughs> Orada bir şey yaşandı, ona bir bakacağız. Yani geçişler açıkçası böyle wow değil ama yani baktığınız zaman nedir arkadaşlar? Uçup kaçıp yani hızlı geçiş olsun ZF gibi, yani DSG gibi böyle güzel hızlı hızlı pataküte geçsin değil. Bu sağlam şanzıman arkadaşlar. Kırmama üzerine kurulabilecek bir şanzıman. Her şanzıman olduğu gibi neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Araba durmadan, daha doğrusu arabayı stop etmeden, el freni çekmeden N'ye alıp el freni çekip şanzıman yükü bindirmemeye arkadaşlar organize etmemiz gerekiyor. Sonrasında bu şeylerde var mıydı hatırlamıyorum. Yani düğme burada mıydı? Biraz böyle kafamdan gidik açıkçası. Genellikle arabalarda biliyorsunuz adaptif cruise kontrol ve cruise kontrol arkadaşlar. Direksiyon üzerindeki düğmelerde ama Toyota'da mesela bu eski ben Land Cruiser'lardan falan hatırlıyorum. Açıkçası bir önceki kasada varsa da sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Hatırlamıyordum ben açıkçası. Hemen şöyle sağ elciğimin altında bir tane cruise kontrol aktif etme düğmesi var. Bu da buradan organize edilebiliyor. İç düğme kalitesi falan Japon otomobili açıkçası net olarak söyleyebilirim. Beni sadece bunda üzen düğmelerden yana şey söyleyebilirim size. Yani çok komik gelecek size. Yani arkadaşlar arabada hiçbir Type-C girişi yok. USB 2.0 bir giriş var. Bunu da Yahya şurada gösterir sizlere. Yani Yani nedir bu arkadaşlar? Yıl 2025. Bu araba artık facelift gördü, kasa değiştirecek yani. Kardeşim şunu da biz düzeltelim, yok. Bu gerçi şeyde de böyleydi. Invisible'da da böyleydi. Yine Invisible'da yani facelift görmemiş kasada da koltuk ısıtma böyleydi. Yani düğmeli. Yani hiçbir şey yok bunda, böyle kademe yok. Low, high yok arkadaşlar. Sağ sol devam. Yani arazi arabasında ne kadar ihtiyaç olabilir ki? Onu düşünerek yapılmış büyük ihtimalle. Yakıt ortalamasını arkadaşlar ben bayram sürecince arabayı 225 km civarında kullandım. Yakıt ortalamasını hem ekonomik modda hem power modda detaylı olarak görmek için, yani bu videoda size anlatabilmek için de sürüşte deneyimledim. Arkadaşlar bu araba minimum 9.4, maksimum 15.7 yakıyor sizlere. Yani ortalaması yaklaşık olarak 13.5 ile 13 litre aralarına tekabül eder. Yani bu arabayı aldığınız zaman eğer düşünceniz şuysa, ya Cihan bu arabayı alacağız ama ne kadar yakıyor? Önceden bu çok fazla soruluyordu ama artık kimse bakmıyor açıkçası bunlara. Çünkü benzin artık pahalı, araba ne yapsın size? Arkadaşlar litre olarak 13,5 diye varsayın. 13,5'un altı sizi güldürür, 13,5'un üstü sizi üzer gibi. Pay biçelim burada. İzolasyona gelecek olursak ben açıkçası izolasyonu çok beğendim. Ama şimdi burada ne fark var onu da anlatacağım sizlere. Arabanın altındaki AT lastik birazcık daha yol lastiği olduğu için çok fazla yol sesi gelmiyor. Rüzgar camlardan cüzi miktarda alınıyor ama o yan cam rüzgarıyla çok rahat çözülebilecek bir şey. Onu da oradan bir açıkçası absorbe edebiliriz. Geri kalan da mesela direksiyon hissiyatı falan her şey çok güzel. Şikayetçi olduğum nokta arka taraf bana göre çok fazla ama çok zıplıyor yine. Arka tarafta gerçekten yani yıllar geçse de o arka ağırlık 100 kilo ağırlığı istiyormuş gibi bu araba. Biz arka makası falan değiştireceğimiz için o videoda onu da anlatacağım arkadaşlar. Nasıl hissiyat oldu, neler oldu veya ağırlık koymak zorunda kalacak mıyız? Bunları o videoda zaten konuşuruz. Sonrasında şu ekrana gelecek olursak açıkçası Yahya da şimdi size gösterir detaylarını. Ekrandaki görüntü kalitesi bile wow bir görüntü kalitesi değil ama yani geçiş çok hızlı. Yani Android cihaz inanılmaz derece hızlı. Neye göre? Ford'a ve Volkswagen'e, yani daha doğrusu Ford'un hazırladığı ekrana göre çok hızlı arkadaşlar. Çok memnun etti beni. Ama bir görüntü kalitesi var. Yani görüntü kalitesinden kaynaklı kamera görüntü kalitesi. Yani 720p desem hakaret etmiş olurum. 480p arkadaşlar. Yani görüntü bazen böyle griye gidiyor neredeyse. Yani arabada bölgesel kamera sistemi var. Yani bence biraz eksilerde. Güzel noktasından bir tanesi şu Yahya. Hemen burada bir ön tarafta düğme var. Şimdi tabii hızımız 20'nin üstünde olduğu için bu güvenlikten kaynaklı açılmayacaktır. Yavaşladığım zaman göstereceğim. Hemen böyle elinin altına koyduğu bir düğme var arkadaşlar. Ona basar basmaz hemen kamerayı çok rahatlıkla aktive edebiliyorsunuz. Yani bu ekrandan bir şey aramaya gerek yok. Volkswagen'in kardeşime de selamlar sunuyorum. Yani Volkswagen'de çok arıyoruz arkadaşlar. Ona bir kısa yol şuraya bir yere bir sıkıştırsaydınız çok güzel olacaktı.
Sonrasında buradaki düğmelerimizden bahsedelim. Yine bu zaten şey de var. Otomatik uzunları buradaki düğmeye koymuşlar yine. O hala aynı. Sonrasında partikül temizleme arkadaşlar. Partikül izolasyonu yani dejenerasyonu burada düğmeyle beraber. Aynı zamanda bir eskiden bahsettiğimiz jikle dediğimiz sistem var hala Toyota'da. Neden var, neden yok bu da tartışılır açıkçası. 2.8 motor baktığınız zaman böyle gidişat olarak 3.0 Amarok kadar olması zaten imkansız. Ama 2.0 Raptor'la yani şöyle söyleyeyim size, aradaki fark şu kadarcık bir şey. Raptor şanzımandan kaynaklı bundan daha iyi hızlanıyor bence. Ama bu şöyle bir şey gerçek var. Üstlerde iyi. Üst taraf yani şey, bu arabanın mesela şeyine açıkçası bakmadım. Benim de eksim açıkçası. Ona bir bakmak gerekiyordu. Tam böyle full gücü, full torku kaçta alıyor? Büyük ihtimalle 2300-2400 bantında alıyordur. Orada mesela 2000 devirden sonrasında, 2300'den sonrasında araba ciddi anlamda çok canlanıyor. Çok eğlenceli oluyor açıkçası. Ama onların altı yani şey 0.60 bu arabada biraz böyle şey açıkçası. Raptor'dan kötü. Onu net olarak söyleyebilirim ama üstü Raptor'la böyle kafa kafaya. Tabii ki şimdi bir yerde 2000 motor, bir yerde 2.8. Yani Toyota'da kardeşim bunu bir V6 yapsaydın da bir 3 litre motor koysaydın bu arabaya. Keyifle sürseydik yani, öyle ütopik şeylerde gerek yok. Bak millet 240 beygirle ne kadar mutlu oluyor Amarok'ta. Yani onun eklenmemesi birazcık kötü olmuş açıkçası. Bence birazcık böyle güç kaybı var burada. Bana soracak olursanız da mesela bunun yerine yani bununla beraber kıyaslayacak olursaydım yani Raptor'ın önde olduğunu net olarak söyleyebilirim size. Ama Raptor'ın önde olduğunu söyleyebilirim de şimdi Raptor'la bunu kıyaslarken de şunu da söyleyeyim. Raptor evet eski bir araba artık yani gözümüzde. Bugün baktığınız zaman en güncel Raptor 2022 diye adlandırılan ama 2021 girişli 2022 çıkışlı olan arabalar. Ya onlar baktığınız zaman 3 yaşında bir araba arkadaşlar. Burada şimdi sıfır bir arabadan bahsediyoruz tabii ki. Çoğu şeyler daha da iyileştirilmiş. Yani adaptif cruise kontroller falan bununla olduğu için Raptor'larda o zaman SCR'lardan kaynaklı şeyler yoktu açıkçası. Güvenlik önlemleri yoktu. Ama şu anda bu güvenlik önlemi yasasına uyulması için arabalarda biliyorsunuz tüm sürüş modları var artık. Bunların hepsi geldi. Bu tabela okutma sistemini falan açıkçası kurcalamaya çalıştım arkadaşlar ama bulamadım bunu. Sinir krizi geçiriyorum. Çünkü ben Amarok'ta da bunu kısmıştım. Yani en azından sen bana göster ama böyle dakika başı dıt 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 yapma kardeşim diye. Bunu da bulamadım onu. Şerit takibi bunun, yani ben mesela şeyinkini çok şikayet ediyordum.
Ford'la Volkswagen'inkine şikayet ediyordum ama bunu gördükten sonra aman Allah'ım bu nedir yani. İnanılmaz şerit takip sistemi agresif çalışıyor. Bildiğim böyle şeride atıyor seni yani. Şuraya gir kardeşim, nereye gidiyorsun diye. Biraz böyle üzdü beni açıkçası. O yüzden ama onun da kolaylığı ne? Tek düğmeye basarak ya düğmeye basılı tutarak hızlı şekilde hemen devreden çıkarabiliyorsunuz. Volkswagen'de, Ford'da yine ana ekranda organize ediyorduk bunu. Geri kalanında arkadaşlar yani kötü yönleri diye daha bekliyor olacaksınız. Kötü yönleri bu kadardı. Geri kalanlarda arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Ben hissiyatı, safkan yani o Japon ruhunu hissettim. Çünkü biliyorsunuz bu araba Toyota Japon markası ama Tayland'da üretiliyor. Yani bu işin başkentinde üretiliyor açıkçası, öyle söyleyeyim sizlere. Yani bence Tayland üretimine göre ve Toyota'nın izlediği yol haritasına göre bu hafif ticari grupta ben beğendim arkadaşlar. Net olarak size şunu söyleyebilirim. Eksileri tabii ki her arabanın var. Yok mu yani? Amarok'un yok mu?
Ahmet bak düşme ha.
Ranger'ın yok mu? Bunun da keza var ama bunda mesela bir böyle ufak tefek farklılıklar da olsun ister miydim? İsterdim tabii. Çünkü çok fazla kişi bu arabayı bekliyordu arkadaşlar. Raptor alıp da Amarok almayan, Amarok alıp da sonradan ya kardeşim ben Raptor gibi bir şey bulamadım ondan. Raptor gibi yol hissiyatı veriyor mu? %60. Onu da net olarak söyleyeyim. Çünkü neden? Raptor'da arka tarafta arkadaşlar yani süspansiyon olduğu için, bağımsız süspansiyon, her şey çok farklı ilerliyordu onda. Bunu da biliyorsunuz arka tarafta yine makas var. Makasla beraber süspansiyon absorbesi var. Yani o tabii ki aynı gün vermesi imkansız. Bunu veriyor diyen de size yalan söylüyordur. Müzik tesisatına gelecek olursak arkadaşlar ki şimdi bunların artık seleflerinde baktığınız zaman birinde Harman Kardon, birinde Bang Olufsen var. Yani bunun bir önceki Invisible'larda JBL'inki vardı diye hatırlıyorum. Ama bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Düz bildiğiniz monolog ses. Yani çok ihtiyaç mı açıkçası değil. Yani muhteşem bir şey aramıyordum zaten ama yani insan bazen şimdi baktığı zaman bu paralara çıktıktan sonra da istiyor açıkçası arkadaşlar. Yani şu da olsun kardeşim madem bu kadar para verdik yani. Hem burada baktığınız zaman ne fark olmuş oluyor benim gözümde Invisible'la bunda agresif bir görünüm. Eğer ki yani yükseltmeye falan çok böyle daha öncesinde deneyimlemediyseniz sizi fazla fazla memnun eden ama daha öncesinde yükseltilmiş bir araba kullandıysanız cüzi miktarda yine dokunduracak birkaç parçaya dokunmanız gereken şeyler var arkadaşlar. Ondan kaynaklı bu iki alım kitlesini iyi bir endekslemek gerekiyor bu arabada. Arabanın dikiz aynasının kontrolü, sonrasında geri aynanın kontrolü falan her şey böyle yerli yerince oran orantısı her şey çok güzel arkadaşlar. Direksiyonun cüzi miktarda sertliği dediğim gibi Porsche direksiyondan kaynaklı ama hiç rahatsız etmiyor. Biz Navara kullandık kardeşim yani bu ne ki?
Bu sert böyle gelmiyor bana, onu net olarak söyleyeyim ama arazide acaba yani hareketleri nasıl olacaktır ona bir bakmak gerekiyor. Sürüş modlarında arkadaşlar arabada böyle sürüş modunda Eco ve Power mod olarak iki ayrı sürüş modu var. Çekiş sistemi olarak 2 çeker, 4 çeker ve 4 low, yani 4 high ve 4 low var arkadaşlar. Bunları zaten yani her videomda neredeyse anlatmışımdır. Bunu da söyleyeyim. Birinde 4 çekerde hızlı devir, birinde maksimum tork düşük devirli arkadaşlar. Tam arazi şanzımanına geçmiş olursunuz low'da. Kilitli diferansiyelimiz var. ESP'miz yine buradan kapatılıyor. Yokuş iniş desteği yine burada hemen elimizin altında bir ufacık düğmeyle hemen bunları yapabiliyoruz. Klimamız manuel olarak ayarlanıyor. Bence dünyanın en güzel şeyi manuel klimalar arkadaşlar. Manuel klimalar candır. Net olarak söyleyeyim. Kolçağı benim boyum şimdi biraz kısa açıkçası. Bana çok rahat geliyor. Şöyle kolumu koyduğum zaman çok rahat şekilde böyle organize edebiliyorum burayı. Kolçağın bence mesafesi 1.70 boylarında biri olarak benim için bence çok iyi. Yani 1.70 üstü olanlar için sıkıntı olabilir. Ona bir şey yapmak gerekebiliyor yani bir ufak kolçak desteği olması gerekebiliyor ama bu Navara'da da aynı problemdi. Navara'da da insanlar o yüzden böyle dirsekliğin hemen altına ek şey alıyordu, parça alıyordu. Bunu da söylemiş olalım. Bu arabada mesela olmayan bir şey de şu 2025 yılında artık bu neredeyse her kamyonette var. Yani her kamyonette var, yani isim vermeyeyim. Bugün gördüğüm kadarıyla neredeyse her kamyonette var. Ya arabayı kilitledikten sonra insan bir dikiz aynaları kapansın istiyor ama bunda yok arkadaşlar. Maalesef. Yani düğmeyle kapatıyorsunuz. Şurada hemen Yahya bu düğmeleri size gösterir zaten. Klasik Ford, Toyota'nın yani olduğu yerdeki düğmeler. Açma kollarının oradaki. Orada yine düğmeyle açılıp kapanıyor. Yolda giderken kendini kilitleme sistemi maalesef hızlı geçtiğiniz zaman yine yok. Yani kilitlemiyor kendini. Normalde olması lazımdı bence bunun da. Ya da bir sistemde bir ek özellikle olacağını zannetmiyorum. Yani bu Toyota sonuçta. Toyota böyle alt tarafta gizli özellik sakladığını çok fazla düşünmüyorum. Yani genel olarak benim beklentimin altında, net olarak size şunu söyleyeyim. Benim beklentimin net olarak altında ama pick-up kullanacakları, ilk defa pick-up kullanacakları veya örnek veriyorum daha öncesinde standarda yakın pick-up kullananları fazla memnun edecek tarzda bir araba. Yani beni neden memnun etmiyor? Çünkü arkadaşlar ben yani beklentim şu anda her zaman Raptor'ın önünde bir araba bulabilmek. Çünkü otomatikman yani orada onu tattık. Onu tattıktan sonra şu anda V6 Amarok kullanıyorum. V6'daki bahsetmiştim sizlere. Hem çok teknolojik hem de gücün olması beni cezbediyor ama Raptor kadar yine bir yani yolda gidişinde güven vermiyor bana. Çünkü Raptor'da mesela hala çok sevdiğim kardeşimin de şu anda benim sattığım araba. Yani geçen hafta sonu bir beraber seyahat ettik. Yani dedim ki ulan bir araba hiç mi böyle arabanın içine sıkılılmaz? Ki Ateş de böyle iyi araba kullanır. Arabanın yanında yani sağ koltukta oturuyorum. Yani araba yapmayacağı şey yok yani. Herkesi güldürüyor açıkçası. Ateş bile şey diyordu yani bugüne kadar belki de yaptığımız en güzel şey bu arabayı elimizde tutmaktı. Yani güzel bir araba arkadaşlar gerçekten. O yüzden Raptor'dan yani ben aşağıda gördüm.
GR Sport'u. Ama tabii ki tercihler, kararlar, seçeceğiniz tercihler burada her şeyi değiştiriyor. Yani bence dediğim gibi bu bahsettiğimiz aşamada güzel araba, hoş araba ama yani bu pick-up'la çok böyle haşır neşir olmayan kişiler için veya örnek veriyorum ilk pick-up deneyimi olanlar için veya pick-up'ını alıp da pick-up'a çok fazla revizyon işlemi yaptırmayacak için herkesin mutlu olacağı araba arkadaşlar. Çok fazla para harcatmaz size. Ama kardeşim ben pick-up alıyorum, pick-up zaten yapıyorum ve para da harcıyorum diye düşünecek olsanız çok mutlu etmez. Çünkü neden? Gelen alt taraftaki yükseltmeyi değiştirmeniz gerekiyor. Arka taraftaki tente var, baktığınız zaman hiçbir işe yaramıyor, onun değişmesi gerekiyor. Çünkü tente dediğiniz şey arkadaşlar, yani ben okul okuduğum zamanlar babamların yanına geliyordum. O zaman da kullanılan parçalardı yani. O yani 15 yıl geçti aradan. Yani hala bu tenteyi kullanıyorsan bir sorun var demektir. Orada insanlar artık katlanır kapak kullanıyor yani. O tente sistemi ne? Ne olmamış? Sadece arka tarafta bir spoiler var. Yahya şimdi burada hemen görüntüye koysun onu. Yani arka taraftaki spoiler yıkılıyor yani. Net size söyleyeyim. Hem Aventador'unkinden güzel hem White Ring'inkinden güzel. Zaten arabanın dışına arkadaşlar bakın söyleyebileceğim hiçbir laf yok. Arabanın dışında lastik koy devam et abi. Bak jantı dahi değiştirme. Ha ben jantı da değiştireceğim ama şimdi benim işim gereği yani normal alan bir adam kardeşim jantı hiç değiştirmesin. Bunun altına hemen bir lastik koyuyorsun, güzel bir lastik, devam ediyorsun abi yoluna. Sorunsuz. Bir pedal box ister illaki, bir power box ister. Çünkü yani hacim var açıkçası. Biraz da gitsin, nefes alsın araba. Onların yapılması lazım. Yani alana şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Bize hayırlı oldu. Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi biz artık bu arabayı geçiriyoruz peçeye. Peçede komple bir sökeceğiz. Arabayı bir tanıyacağız öncesinde. Sonrasında beraber kobay olan tabii ki her zaman benim arabamdır. Benim arabamda başlayacağız. Nasıl bir Toyota yapıyoruz bu videoda, bir sonraki videoda daha doğrusu onu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Toyota'da neler yaptık, neler değişiklik oldu. Hissiyatlardan sonra, bizim yaptığımız değişikliklerden sonra görüntüler nereye gidiyor ona bakacağız. İddialı bir Toyota yapacağım net olarak söyleyeyim ama böyle ütopik değil yani 15-20 santim kupa takozu konulmuş arabalar gibi değil. Yani yürüyen rigid bir araba yapacağım sizlere arkadaşlar, böyle herkesin görünce ulan olmuş diyebileceği bir araba. Bakalım yani güzel şeyler bekliyoruz. Benden arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Aklınıza gelen sorular varsa bana videonun altından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Yahya da iletir bana zaten bunları. Hala bıp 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 çalıyor zaten. Yani 30'da gidiyorum. Tabii 30'da gidiyoruz. Burada mesela 20'yi uyarıyor mesela. Öyle garip bir araba. Yani Toyota'dan, GR'dan anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.